Karizmatik görünümü ile ay canavarı Alistar. Benzersiz görünümü ile ay canavarı Annie. Göz alıcı görünümüyle ay canavarı Aphelios. Darius main oyuncularına özel ay canavarı Darius. Göz alıcı kılıcıyla ay canavarı Fiora. Demasya topraklarından ay canavarı Jarvan IV. Benzersiz bir kostüm. Kristal Gül Swain. İhtişamlı ve zehirli Kristal Gül Zyra. Karanlık ve benzersiz Solmuş Gül Syndra. Talon severler için özel tasarım Solmuş Gül Talon.